Milli Muharip Uçak. Son durum nedir?
Gerçekten çok güzel gitti işlerimiz. iki bin yirmi üçün sonunda uçar.
Milli Muharip Uçak'la başlayalım. Çok kısa bir zaman önce motorunu taktınız Milli Muharip Uçak'ın. Son durum nedir?
Gerçekten çok güzel gitti işlerimiz. Ee, biz uçuşu normalde iki bin yirmi beşe bunun planlanmıştı.
Hı hı.
Ee, bu uçuşu şimdi geri çektik. Ee, iki bin yirmi üçün sonunda uçar.
Ne zaman? Uçacak.
Uçacak.
Bunu ilk defa söylüyorsunuz.
Yapıldı zaten yani, uçacak işte.
Bu muazzam bir şey. iki bin yirmi beşte beklerken iki bin yirmi üçte uçacak diyorsun.
Tabii, çünkü şimdi bütün sistemlerini install ediyoruz ona. Uçuş kontrol sistemi olsun, motor takmıştık, iniş takımlar takıldı. Hidrolik sistemleri kontrol ediliyor, yakıt sistemleri, hiçbir kaçak yok ha. Yani ilk yapıyoruz ve tam tutturuyoruz. Neden? Çünkü TUSAŞ yıllardan beri Airbus olsun, Boeing olsun, Lockheed olsun, Sikorsky olsun herkese çalışarak geldi. Şimdi bizim en büyük asetimiz yalnızca mühendislerimiz değil, teknisyenlerimiz de. Şimdi Milli Muharip'in imalatında şunu gördük. Teknisyen arkadaşlar harika yapıyorlar. Şimdi tabii bilirsiniz ki havacılıkla ilgili yaptığınız bir işte kesin olarak çok doğru yapmanız gerekiyor.
Çok tecrübeli bir ekip var diyorsun.
Hiç eyvallah. Yıllar boyu biz kaportacılık yaptık. Ama bu uçak kaportacılığı yani öyle basit bir iş değil. İşte Milli Muharip'in bu kadar hızlanması, sonradan da böyle sürpriz gibi bitti dememizin sebebi teknisyen arkadaşların bize sürpriz yapmasından kaynaklanıyor. Tabii ki bu iki bin onda başlayan bir proje. Ee, önce konsept olarak başladı, bilirsiniz belki. iki bin on altıda TUSAŞ bunu S S B ile imzaladı hı hı. proje olarak. Yani resmi anlaşma o zaman. Hı hı. Daha sonra fiili çalışma da bir sistemle iki bin on yedide imzalanan dokümanla başladı. Hı hı. Yani beş yıl önce başladı bu. beş yılda buraya geldi. Tabii beş yıl boyunca mühendis arkadaşlar sabah akşam çalıştılar. Rüzgar tünellerine gittik, analizler yaptık, çekme deneyleri yaptık, malzeme testleri yaptık. Hı hı. Ama son bir yılın bu kadar başarılı geçeceğini ben bilmiyordum. Hı hı. Tebrik ediyorum vallahi elemanlarımı.
Değil mi? Milli Muharip Uçak'ta sadece Milli Muharip Uçak'ta kaç kişi çalışıyor?
Şu anda bin üç yüz mühendis genel müdür yardımcısına bağlı.
TUSAŞ'ın diğer üniteleri Havelsan, Aselsan, Roketsan, özel şirketler de var. iki bin mühendis çalışıyor. Bunlar mühendis.
Sadece bu uçakta.
Bin tane teknisyen çalışıyor, üç bin çalışıyor. Zaten on üç bin kişiyiz, üçünü alıp gittiler işte böyle.
Değil mi? <laughs> Temel Bey, Milli Muharip Uçağın motoru takıldıysa yani bu ne demek?
Ha, motoru takıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi yakıt tanklarını kontrol ediyoruz. Motor takıldıktan sonra oluyor.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra hidrolikler kontrol ediliyor. E işte önümüzdeki günlerde yakıt alacağız depolarına.
Hı hı.
Ondan sonra motoru çalıştıracağız. Üzerinden tekrar tekrar çalıştığımız zaman aslında işleri çok güzel yaptığımızı gördük.
Hı hı. Evet. Ne katacak Türkiye'ye Milli Muharip Uçak?
Şimdi Milli Muharip beşinci nesil bir savaş uçağı.
Hı hı.
Şimdi bu kelime böyle birazcık böyle herkesin ağzına yapıştı gibi beşinci nesil.
Hı hı.
Beşinci nesil demek radarlar bunu göremiyor. Tabii bugünkü radarlar göremiyor.
Hı.
Yarın radar teknolojisi gelişir, görmeye başlarlar.
Hı hı.
Ama biz de elimiz boş durmaz ki.
Hı. Hı hı.
Biz de bunun üzerine geliştirme sağlayarak tekrar görmemesini sağlıyoruz. Dolayısıyla radar bunu göremiyor.
Hı hı.
Bu uçaklar yüzlerce kilometreden, tam mesafeyi söyleyemiyorum, yüzlerce kilometreden hava hedeflerine ve yer hedeflerine kitlenerek onları imha edebiliyor.
Hı. Hı hı.
Yani yanına gitmesine gerek yok. Hani bu it dalaşı diyoruz ya, dogfighting, işte Ege üzerinde Yunan uçağıyla şanlı Türk Hava Yolları uçağı it dalaşı yaptı, dogfighting yaptı diyoruz ya, bu onu yapmıyor.
Hı. Evet.
Bu nesil onu yapmıyor.
Hı.
Çünkü çok güçlü bir radarı var. Aselsan yapıyor bunu. Allah razı olsun onlardan.
Evet.
Çok uzaktan hava ve yer hedeflerine, hani neresi hedef gösterildiyse fark ediyor.
Hı hı. Hı.
Füzelerini oraya kilitliyor.
Hı hı.
Yani durmadan o hedef üzerine radyo dalgaları gönderiyor ve füzenin onu görmesini sağlıyor.
Hı.
Ve oradan işi bitiriyor. Bizim uçağımız şöyle, iki tane F on altı motoru var onda şu anda.
Hı.
Ee, otuz bin, otuz bin, altı bin pound thrust diyoruz ona.
Hı hı.
Bunu tabii e, Newton'a kilo, kilograma çevirmem gerekiyor. Çünkü havacılık jargonu e, libre üzerinden gider.
Hı hı. Hı hı.
Biz okullarda daha Newton öğretiriz. Ama iki tane F on altı motoru var ona.
Hı hı.
İki tane F on altı demek oluyor.
Hı hı.
Bu beş tonu, altı tonu çok rahat hedefine bırakıverecek.
Bu muazzam bir şey.
F otuz beş arkada kaldı.
Bir de şu meseleyi de yorum yapmanızı isteyeceğim. Hani bizim F otuz beş programından çıkartıldıktan sonra hani aslında şöyle e, yorumlar yapıyorlar. İyi ki zaten F otuz beşleri almamışız. Niye? Çünkü çok defa F otuz beş kazalarını gördük. O görüntüleri görmüşsünüzdür. F otuz beşlerin inişlerindeki sıkıntı. Ne yorum yaparsınız bunlara?
Yok, şimdi bu benim stratejik asetimiz bu bizim.
Hı hı.
Yani ben bunu kimseyle karşılaştırmak istemem.
Hı hı.
Şimdi Allah nasip eder inşallah bunu hava kuvvetine verdiğimiz zaman bütün tabii üzerine bir elektronik harp sistemleri geliyor. Şimdi bunlar biz henüz yapmadık.
Hı hı.
Yani uçağı yaptık şu anda. Onun için iki bin yirmi sekizde hava kuvvetlerine görev yapacak şekilde vereceğiz bunu. Bu geldiği zaman bu bizim bir tanemiz oluyor. Bu göz bebeğimiz oluyor. Tabii e, ambargo yiyince insanlar tabii ki bundan pozitif etkileniyorlar. Yeter ki bizim doğru işimize başkası yanlış desin. Biz daha çok fazla çalışırız. Günde yirmi beş saat buluruz. Ee, tabii ki F otuz beş programdan Türkiye'nin çıkarılması doğru bir şey değil. Biz o, o bir ortak programdı. Onun için dedim stratejik aset o değil de bu stratejik aset dedim. Şimdi F otuz beş programı bir joint, joint, Joint Strike Fighter diye geçiyor aslında. Ortak saldırı uçağı diye geçiyor bu adı. Türkiye var, İtalya var, bundan ise İngiltere var. Bir konsorsiyum bu bu. Şimdi bu konsorsiyuma biz de zamanında girmişiz. Para da vermişiz. Yani milyar dolarlar da vermişiz. Onun üzerine Türkiye'de iş vermişler. Biz de TUSAŞ olarak onlara çok güzel ürünler teslim etmişiz. Kardeş olmuşuz. Şimdi durup dururken yok siz çıkıyorsunuz diyorlar. Yani bu delikanlı pek sığmıyor yani. Ama şimdi benim özelimde e, bu uçağı başkasıyla e, paylaşmak, karşılaştırmak istemem. Yani çıkarsaydı çıkarmasaydı biz onu yapacaktık. Ama personelin bundan pozitif etkileniyor, onu size söyleyeyim. Yani şimdi bilmiyorum, Ankara'ya tabii getirip size bu böyle fotoğrafları çektiremiyoruz şu anda.
Ne aşamada <laughs> peki?
Çünkü
Çok sır gibi saklıyorsunuz.
çekime, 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 çekime yakınız.
Hı hı.
Ee, görseniz ağlayabilirsiniz. Biz de o noktaya geliyoruz.
Hı hı.
Uçak üzerine onlarca, yirmice kişi çalışıyor. yirmi dört saat ha, şey değil ha.
Evet.
Yani sekiz saat mesai, yirmi dört saat.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani o videolar çekiliyor da sonra belgesel olacaklar. Onu göstereceğiz.
Evet. Evet.
Evet.
Çok büyük bir emek.
İnşallah.
Heyecanla bekliyoruz. Aslında çok merak ettiğimiz esas TUSAŞ'ın çılgın SİHA'sı olarak adlandırılan <laughs> Anka üçü merak ediyoruz.
Tabii. Şimdi şöyle.
Yani fotoğraflarına baktığımızda daha önce görmediğimiz bir sistem bu.
Dünyada var var var.
Kuyruksuz. Dünyada var mı onun benzeri?
Şimdi uçağın kuyruğunu kaldırdığınız zaman, yani kuyruklar kontrol yüzeyleridir. Uçağı sola sağa aşağı yukarı hareket ettiren kontrol yüzeyi. Onları kaldırdığınız zaman radyo dalgaların yansıyacağı yeri ortadan kaldırıyorsunuz. Radyo dalgası, radar dalgası geldiği zaman keskin köşelerden yansıyıp bir şekilde geriye sinyal gönderiyorlar. Kuyruk olmazsa gitmiyor. Daha kolay saklıyorsunuz onu. Onun için kuyruksu yapıyorsunuz. Tabii kuyruksu yapmak zor. Kuyruk gidince uçağın stabilitesi bozuluyor. Onu kumanda etmek için daha çok formül getiriyor, daha çok kontrol yapmanız gerekiyor. Biz onun bir küçük modelini yaptık, uçurduk zaten şu anda. Bunun bir küçüğünü yaptık zaten. Şimdi büyüğünü yapıyoruz İnşallah. O da işte bu önümüzdeki aylarda ortaya çıkacak. Şimdi biz beşinci nesil savaş uçağı yapıyoruz.
Evet.
Ne zaman altı oluyor? Yanında bir insansız olduğu zaman altı oluyor.
Tek uçak göndermiyorsunuz, sağından solundan insansız uçaklar gönderiyorsunuz. Pilot kendi füzesini ateşliyor veya yanından giden insansız füzesini de ateşliyor. Zaten yapay zeka olduğu için birbirine kardeşe yardım ediyorlar. İnsan ve insansızlar el ele gidiyorlar. Ee, onun için bizim Atak e, Anka üçümüz bu amaçla yapılıyor.
Anka üç gerek Atak'ta gerek Milli Muharip Uçağın yanında beraberinde uçacak.
Hürjet'in yanında da uçacak.
Hürjet'in yanında da uçacak.
Evet.
Peki Anka üçü şimdi orada çalışmalar hala sürüyor.
Yani küçüğünü yaptık, uçurduk, şimdi büyüğünü yapıp uçuracağız yakında.
O ne zaman peki uçacak?
E, yani hep bunları biz on sekiz Mart'lara kilitledik ama zaten Mart olur, Nisan olur, önümüzdeki aylar.
O az bir zaman var Anka üç içinde.
Tabii sözümüz öyle zaten. Ölümüne çalışıyoruz. Ölümüne çalışıyoruz.
Peki gelinen bu durum için ne söylersiniz Temel Bey?
Ee, çok büyük kazanım var. Kazanım şu, çok ciddi sayıda mühendis yetişti. Şimdi biz bunları böyle çabuk çabuk yapıyoruz ya, heyecanlı heyecanlı yapıyoruz. Büyük yatırımlar vardı, test imkanları, yani birçok şey yapıldı şimdiye kadar. Bu acele acele yapınca bir sürü insan yetişti. Aslında en büyük başarı ne Milli Muharip, ne Anka üç, ne diğerleri, insanlar. Yani Türkiye şu anda TUSAŞ altı bin mühendis kazandırdı. Şimdi yarın istediğini yapın. Yani eğitilmiş insanınız varsa her şeyi yaparsınız. Meşhur bir söylem vardır. İkinci Dünya Savaşı sonunda Amerika, Almanya'da hiç taş üzerinden taş kalmamışken nasıl kendini toparladı? Çünkü insanı vardı. Biz insan kazandık. En önemli kazanım o. İnsan kazandık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun. İnşallah. İyi yayınlar.
Milli Muharip Uçak son durum nedir?
Gerçekten çok güzel gitti işlerimiz. iki bin yirmi üçün sonunda uçar.